İnsan beyni kadar bilişsel olmasa da bazı hayvanların zihinleri de son derece gelişmiştir. Bazı görevleri yerine getirirken insandan bile daha zeki olduğunu söyleyebiliriz. Bu videomuzda da sizler için Türkiye'de yaşayan en zeki 10 hayvanı derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Yunuslar. Yunuslar aynada kendilerini tanıyabilirler. Ayrıca sadece kendilerini tanımakla kalmıyor, görünüşlerindeki değişiklikleri de fark edebiliyorlar. Hayvanlar alemindeki en uzun süreli hafızaya sahip olan yunuslar birbirleriyle cümleler halinde konuşabiliyorlar. Hatta öyle söylentiler var ki 2. Dünya Savaşı'nda bile su altı mayınlarını tespit etmek için bile kullanılmışlar. Ek olarak katil balina olarak bilinen orkalar balina değil yunustur. Bu bilgiyi de paylaşmak istedim. Kargalar. Kargalar muhteşem hafızaları ve alet kullanarak problem çözme yetenekleri bizi hayretler içinde bırakıyor. Biyologlara göre kargaların zeka seviyesi 7 yaşında bir çocuğunkine eşittir. Bu fotoğrafta gördüğünüz karga bazı insanlardan gördükleri çok temel hareketi taklit etmektedir. Bu kare bu olayın gözlendiği tek örnek değildir. Kargaların yiyeceklerin kaplarını insanlar gibi açma, trafik ışıklarına uyma, çöpleri toplama gibi insanlarla özdeşleşen karmaşık hareketleri ve davranışları öğrenebildikleri bilinmektedir. Sincaplar. Sincaplar küçük olabilir ancak beyinleri gelişmiştir. Zekaları bir noktaya odaklanmış durumdadır. O da yemek toplamak. Depolama söz konusu olduğunda hünerleri gerçekten inanılmazdır. Ayrıca hafızaları da son derece gelişmiştir. Atlar. Atlar her zaman insanların en özel dostları arasında olmuştur. Süratli olmaları ve gittiği yeri öğrenmelerinin yanı sıra hafızaları da kuvvetlidir. Karmaşık komutlara stres altında doğru yanıt verebilirler. Araştırmacılar atların yüzlerimize takındığımız duygulara tepki verip vermediklerini görmek için onları kızgın ve mutlu yüz ifadeleri gösteren fotoğraflarla test ettiler. Deneklerin daha saldırgan görünen görüntüler karşısında olumsuz tepki gösterdiklerini ve nabızlarının yükseldiğini fark etmişlerdir. Karıncalar. Karıncalar hayvanlar arasındaki en büyük beyne sahip canlılar olmasalar dahi hareket, dokunma, koku ve ses içeren ayrıntılı bir iletişim sistemine dayalı karmaşık bir topluluk geliştirebilirler. Karıncalar tarım ve çiftçilik gibi faaliyetlerde bulunurlarken başka karıncaları da köleleştirerek bu faaliyetlerde kullanabilmektedirler. Ayrıca binlerce kilometrelik alanı kaplayan bir megapolis inşa ederken milyarlarca bireyin dahil olduğu bir süper koloni oluşturabilirler.
Kediler. Kediler sınırlı olduğu düşünülen becerilerini öğrenme kümeleri ile genişletebilme özelliğine sahiplerdir. Mesela tekerlekler üzerinde kutuları çekmek için eğitilmiş kediler, karşılaşacakları yeni problemleri çözmek için bu öğrendikleri beceriyi diğer becerileri ile kombine edebilirler. Daha öncesinde bir kutuyu sürükleyerek başka bir konumuna taşıyan bir kedi, başka bir zamanda ulaşamayacağı kadar yüksekteki bir yiyeceğe ulaşmak için başka bir yerden bir kutu bulup yiyeceğin bulunduğu yere getirebilir. Ayrıca kediler tıpkı insanların yaptığı gibi gözlem yaparak, taklit ederek, deneyerek ve hatta yaparak öğrenirler. Güvercinler. Güvercinlerin tarih boyunca savaş alanları gibi yerlerde defalarca kullanılmalarının bir nedeni vardır. Coğrafi konumda son derece iyidirler ve yapılan çalışmalar güvercinlerin hayatları boyunca insanları ve yerleri hatırlamak için şaşırtıcı bir yeteneğe sahip olduklarını göstermiştir. Sizin de bildiğiniz üzere eski zamanlarda güvercinler yaşamları boyunca mesaj taşımak için kullanılıyordu. Fareler. Bir farenin bu kadar zeki olup da bu listeye girebileceğini kim tahmin ederdi? Evet, günümüzde farelerin zeka seviyeleri hafife alınsa da araştırmacılar farelerin oldukça akıllı hayvanlar olduğunu söylüyor. Farelerin sosyal yapıları insanlara benzer. Kolaylıkla birbirlerine ve insan sahiplerine bağlanırlar. Fareler öğrenme konusunda iyi bir hafızaya sahiptir ve yüksek frekanslı sesle birbirleriyle iletişim kurabilirler. Keçiler. Bilim adamları uzun zamandan beri keçilerin inatçı olmasından daha ziyade akıllı olduklarını düşünüyorlardı. Keçiler üzerinde araştırma yapan bilim adamları onları bir takım mekanik bulmacalar ile test etmeye karar verdi. Araştırdıktan sonra vardıkları sonuç keçilerin inanılmaz bir uzun vadeli hafızaya sahip olduklarını ve neredeyse hiçbir şeyi unutmadıklarını fark ettiler. Köpekler. Hepimizin bildiği gibi köpekler çok zeki hayvanlardır. Köpeklerin ortalama zekasının 3 yaşında bir çocuğun zekasına eşit olduğu ve yaklaşık 200 kelimeyi anlayabildikleri tespit edilmiştir. Bununla birlikte yüksek duygusal zekaları onları insanların en iyi arkadaşı haline getirmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu anda karşınıza çıkan videolara da göz atabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.